Demans yani bunama en belirgin özelliği unutkanlık olan ilerleyici bir beyin hastalığıdır. En sık karşılaştığımız bunama demans sebebi Alzheimer hastalığı olmakla birlikte bunamaya sebep olan pek çok farklı nörolojik hastalık var. Bunların içerisinde vitamin eksiklikleri, hormonal bozukluklar, enfeksiyonlar, beyin tümörleri, Parkinson hastalığı, beyin damar tıkanıklıkları gibi farklı bir çerçevedeki hastalıklar yer alıyor. Alzheimer hastalığı tipik olarak 65 yaşından sonra başlayıp unutkanlıkla başlıyor ve daha sonra diğer bulguların eklenmesiyle yıllar içerisinde yavaş ilerleyici bir seyirle gidiyor. Ancak bu biraz önce bahsettiğim hastalıklar biraz daha hızlı bir seyir gösteriyor. Bunlar haftalar içerisinde ve aylar içerisinde, bazen günler ve hatta saatler içerisinde bir unutkanlık tablosuna sebep olabiliyor. Ve böyle bir durum olduğu zaman bu altta yatan hastalığa göre vereceğimiz tedavi değişeceği için mutlaka erken tanı gerekiyor. Yani özetlemek gerekirse eğer kısa bir süre içerisinde haftalar, günler, saatler içerisinde ortaya çıkan unutkanlık, davranış değişikliği, kişilik değişikliği gibi bir tabloyla karşı karşıyaysanız veya bir yakınınız karşı karşıyaysa bir an önce hekime başvurup altta yatan bir sebep olup olmadığına bakmak gerekiyor. Çünkü bu hastalıkların tedavisi mümkün ve tedavi edilmediği takdirde çok daha kötü sonuçlara yol açabiliyor.